Mine Söğüt, on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. Gençliğe hitabe. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek değil, mevkiini suistimal edenlerden, mafya ile yola düşenlerden, dini siyasete alet edenlerden ve ülkenin kasasını boşaltıp üstüne üstlük bir de sağa solu tehdit edenlerden kaçıp kendi canını kurtarmaktır. Bundan sonra yaşayacağın hayatta, burada ya da başka yerde demokrasiden ödün verenlere artık göz yummamaktır. Laikliğe burun kıvırmanın ne anlama geldiğini anlamaktır. Çağdaşlığın ve evrenselliğin değerini bilmektir. Hukukun ne anlama geldiğini asla unutmamaktır. Rasyonel düşüncenin ve değerlerin peşine düşmektir. Dogmatik ölçülerin belirlemeye çalıştığı yaşam tarzını ve siyasi anlayışı reddetmektir. Senin vazifen, senden öncekilerin göz göre göre yaptıkları ölümcül hataları yapmamak ve kendi yolunu çizerken hangi sorumlulukları taşıdığını doğru anlamaktır. Senin içine doğduğun bu sıkışmışlığın ve en baştan karartılmış istikbalinin temelini atanlar, kendilerine yüz yıl önce yapılan o kıymetli uyarılara kulak tıkayan, yakın tarihi doğru okuyamayan ve gelmekte olan tehlikenin farkına ısrarla varmayan dedenlerle ninenler ve babanlarla annenlerdir. Onlar hatalı tercihleriyle, bana necilikleriyle, bir de bunu deneyelimcilikleriyle, bir kereden bir şey olmazcılıklarıyla şu anda iktidarda olan zihniyetin yolunu açtılar ve senin yolunu tıkadılar. Bugün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyeti o yüzden senin sorumluluğunda olan bir şey değil. Ne yapacaklarsa onlar yapacaklar ve sana ya yeniden ve bu sefer düşmandan değil, kendi kendisinden kurtarılmış bir ülke bırakacaklar ya da beceriksizlikleri yüzünden çökmüş bir cumhuriyetin enkazının altında kalarak arkandan el sallayacaklar. Sen şu noktada bu ülke için değil, sadece kendin için hayatta kalmak ve gözünü para ve iktidar hırsı bürümüş siyasilerin korkunç emellerine gençliği kurban veren senden öncekilerin gafletini tarihe kazımakla yükümlüsün. Senin bugün bu durumda olmana neden olanlar yetmiş yıldır geleceği değil, sadece o anki vaziyetin imkan ve şeraitini düşündüler. Vazifeye atılmaya üşendiler, vazifeye atılmaya önem vermediler, vazifeyi üstlerine alınmadılar. Dediler ki imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür ediyor. Dediler ki istiklal ve cumhuriyetimize kasteden düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessililer. Dediler ki cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edildi. Dediler ki bütün tersanelerine girildi. Dediler ki bütün orduları dağıtıldı. Dediler ki memleketin her köşesi bilfiil işgal edildi. Dediler ki memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulundular. Dediler ki bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid ettiler.
Dediler ki millet fakru zaruret içinde harap ve bitap ve dediler ki e hal böyleyken ben ne yapabilirim ki? Hukukçuların çoğu hukuktan vazgeçti. Gazetecilerin çoğu gazetecilikten vazgeçti. Doktorların çoğu doktorluktan vazgeçti. Öğretmenlerin çoğu öğretmenlikten vazgeçti. İşçilerin çoğu sendikalardan vazgeçti. Siyasilerin çoğu siyasetten vazgeçti. Bilim insanlarının çoğu bilimden vazgeçti. Askerlerin çoğu ülkeden vazgeçti. Ve halkın çoğu sizden vazgeçti. Bu ülke gençlerinden vazgeçti. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde tek vazifen, nasıl bir dünyaya doğduğunun bilincinde olmak ve sana dayatılan değerleri, ahlakı, hedefleri akıllıca sorgulamaktır. Dünle bugün arasında doğru bağları kurmaktır. Geçmişin hatalarını tekrarlamamaktır. Fırsat eşitliğini, ücretsiz eğitimi ve sağlık haklarını, insan haklarını, toplumsal cinsiyet eşitliğini savunmayan iktidarlara dönüp bakmamaktır. Özgürlüğün ve bağımsızlığın kıymetini bilmektir. Devletten, otoritelerden, diktatörlerden, reislerden değil, diğer insanlara, canlılara ve doğaya zarar vermekten korkmaktır. Muhtaç olduğun kudret, bir tuşla ulaşabildiğin o sonsuz evrende ve senden öncekilere benzememe becerindedir.